Herkese yeniden merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kıyma etli, nohutlu, bol sebzeli fırın yemeği yapacağız. Oldukça lezzetli ve çok pratik olan bu yemeği mutlaka deneyin ve yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Evet, şimdi tarifimize geçelim. 3 adet orta boy patatesi soydum, minik minik doğradım. Nohutlarla aynı boyutta olacak şekilde doğradım. Tepsime aldım. 1 adet orta boy kuru soğan, 2 adet orta boy kırmızı biber, yeşil biber de olur fark etmiyor. Onları da minik minik doğradım patateslerle aynı şekilde. 3 adet domatesi soydum, minik minik doğradım. Yani bütün malzemeler minik doğranacak. 2 adet havucu da küçük doğrayıp malzemelerime ekledim. 250 gram kadar kıyma et, 50 gram kadar da kuyruk yağı ekliyoruz. Kuyruk yağı lezzet veriyor yemeğe. 1 su bardağı nohut ekledim, haşlanmış nohut, ama 2 su bardağı ekleseniz daha iyi olur. 1 su bardağı az geldi. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben kimyon, karabiber, kuru nane, pul biber yani isot kullandım. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Sumak da yakışır, sumak da kullanabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı salça, domates salçası ekledim. 1 çay bardağı da zeytinyağı ekledim. İyice bütün malzemeleri ekledikten sonra iyice hepsini karıştırıp harmanlıyorum. İyice tatları birbirine geçtiğinden emin olduktan sonra 250 derece önceden ısıttığım fırında iyice suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Su eklemiyorum. Sebzeler suyunu salacak ve yemek suyunda pişecek. Zaten nohut, havuç bunlar çabuk pişen sebzeler. Nohut da zaten pişmiş. Kıyma et de çabuk pişen bir malzeme. Yani yemeğimiz çabuk pişecektir.
Waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours, forever yours.
Yemeğimiz hazır. Şimdi fırınlıyoruz. Ben genelde yemekleri fırının alt kısmında pişiriyorum. Üst kısmında pişirdiğiniz zaman üstü çabuk yanıyor. Onun için ben yani hangi yemek olursa olsun alt kısmında pişiriyorum. Sizin de aklınızda bulunsun.
I can't forget the day we met, your eyes so blue.
Gördüğünüz gibi yemeğimiz oldukça pratik oldu. Çok da lezzetli oldu. Nohut çok yakışıyor bu yemeğe. Denemediyseniz daha önce mutlaka deneyin. Kabak, patlıcan da yakışıyor. Yanına pirinç pilavı çorbayla harika bir akşam menüsü hazır olur. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve ayrıca beni Instagram, Twitter ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.